Herkese merhabalar. Ben Şebnem Kalkandelen. YouTube kanalıma hoş geldiniz efendim. Haftanın ortası çarşamba gününden hepinize gönlümden kocaman kocaman sevgilerle, selamlarla sohbetimize başlayalım istiyorum. Nasılsınız? İyi misiniz? Umuyorum her biriniz keyif, mutluluk, sağlık içindesinizdir. Bugün Ankara'da ve yurdun birçok bölgesinde olduğu gibi güneşli bir gün var. Tam 17 dereceymiş efendim bugün. Evet, çok enteresan. Diyarbakır'dan bile fazla bir sıcaklığımız var. Maşallah diyelim. Yıllar öncesinde Mersin tarafını bilenler bilir. Orada Şubat ayında ancak bir kazakla, hani en fazla bir hırkayla çıkabilirsiniz dışarıya. Daha fazla üstünüze bir şey alma ihtiyacı hissetmezsiniz. Hava o kadar güzeldir. Bizim de yazlığımız vardı. Ve Şubat ayında gittiğimizde böyle ara tatil yapıyorduk. İnanılmaz bir hava karşılıyordu bizi. Ve biz tabii o yıllarda, bundan bu söylediğim 31 yıl falan önce bir şey bu deneyim. İnanamıyordum yani Ankara buz gibi, karlar içinde Şubat ayı. Biz Mersin'e gidiyoruz, güneşlik ve sadece bir şeyle, kazakla ya da hırkayla çıkabiliyoruz. Daha üstüne hani bir ince mont falan hiç gerek yok. O kadar güzel bir hava. Zaman içinde bakın şimdi Ankara'da öyle olmaya başladı. Ne oldu efendim? Bugün muhteşem güzel bir hava var. Yani bunun da keyfini çıkaralım diyorum. Evet, küresel ısınmayla ilgili endişelerimiz var. Pek de yersiz değil belki. Ama ben rahmetli babamı gene anacağım buradan. Canım babamı. Hep derdi ki biz işte böyle bahsederdik işte küresel ısınma olacak, babası şöyle olacak falan. Böyle yapardı. Lütfen hiç telaş etmeyin. Yağmur da yağar, kar da yağar. O işini bilir. Karışmayın. Telaş etmeyin derdi. Ve inanın bunu söyledikten birkaç gün sonra mutlaka ya yağmur ya beklenmeyen bir kar. Yani böyle inanamazdım babamın o şeyine, o teslimiyetine. Gerçekten insan yıllar içinde hep şuna dönüyor. Ya annenize benziyorsunuz ya babanıza, ya annenizin bütün söylemleri dudaklarınızda ya babanızın size öğrettiği bir hal içindesiniz. Ne mutlu. Gerçekten çünkü çok güzel bir annem babam vardı. Öyle mutluyum ki onlara benzemekten, onlara dönmekten gerçekten çok mutluyum. Şimdilerde ben de aynı durumdayım. Onun için size başlangıçta açılışta bunun keyfini çıkaralım dedim. Evet, bize keyfini çıkarmak düşüyor. Yani oturup da havanın şu andaki sıcaklığıyla ilgili kara kara düşünüp ne yapacağızları tek başımıza çözüm bulamayacağız değil mi? Bulamayacağız, çok net.
Dolayısıyla bari keyfini çıkaralım. Aynen. Ben şimdi bu videoyu çekiyorum ve birazdan inşallah dışarıya çıkacağım. Akşam için de çok güzel bir randevum var efendim. Evet, sevdiceğimle, güzel kızımla çok keyifli bir yerde olacağız inşallah. Sizler ne yapıyorsunuz? Nerelerdesiniz? Nerelerden beni dinliyorsunuz? Kiminiz hiç ses çıkartmıyorsunuz? Merhaba. Laşsak ne güzel olur aslında. Gerçekten böyle anlamlı yorumlara da dönüşlerim oluyor tabii ki. Evet, anlamlı yorumlara dönüşlerim oluyor. Çok da memnun olurum. Bugün de söyleyeceğim efendim. Kanalıma abone olur, yorum yazar ve beğeni koyarsanız memnun olurum. Memnun olurum. Çünkü bu sizi hiç zora sokacak bir şey değil. Buradan adınızı kimselere duyuracağımız bir durum yok. Bir tehlike yok. Ben ortada bir insanım. Kim olduğum belli, sohbetimiz belli, içerik belli. Son derece güzel olduğunu düşünüyorum. Çünkü kitaplarla, kütüphaneleri tanıtmakla ya da böyle hayata dair bazı şeyleri sizlerle böyle karşılıklı karşımdasınız gibi bir sohbet içinde aktarmakta hiçbir sakınca görmüyorum. Son derece faydalı olduğunu düşünüyorum ve bundan faydalanan çok fazla tanıdığım, sevdiğim insan olduğunda buradan söylemek isterim. Evet, diliyorum işleriniz, güçleriniz yolundadır ve kolaylıkla yapıyorsunuzdur. Geçen gün bir şeye denk geldim. Diyor ki sadece hayrıma olsun demeyin. Aa, nasıl olacak diye okuduğumda detayını şöyle diyor. İstediğim hayrıma olsun. Ha, evet düşündüm. İstediğim evet hayrıma olsun zaten. İnşallah sizlerin de istedikleri hayrınıza olur, hayırlı olur diye söyleyeyim ve devam edeyim. Şimdi ben zaman zaman tabii çok hani edebiyatla, şiirle ilgili birisiyim. Yazar ve şairim. Bir taraftan kitabımı yazıyorum. Bayağı birikmiş şiirim olmuş. 60 küsur tane olmuş. Kitaplar geliyor efendim. İnşallah gelecek. Hayrımız olsun. Dediğimiz gibi istediğimiz hayrımız olsun. Kolaylıkla olsun. Onların çalışması içerisindeyim ve bir süredir de sosyal medyadan ayrılmış durumdayım. Biraz ayrı kalacağım. Aynen aynen. Hem ben özleyeyim hem onlar beni özlesin. Hem de işlerim güçlerim var. Gerçekten çünkü baktığınızda biraz fazla zaman alıyor ve benim şu anda hiç ona şeyim yok. Biraz ayrı kalmak, özlemek güzeldir. Özlem güzeldir efendim. Seviyorum o şeyi, çok seviyorum. O özlemi tekrar kıymetini bilmek ya da işte O arada başka kalmış işlerinize de zaman ayırmak, öyle değil mi? Tamamıyla bir şeye bütün enerjimizi vermek pek doğru bir yaklaşım olmasa gerek. En azından ben böyle düşünüyorum. Sadece orada çocuklarım bir şey kurmuşlar. Onlar ara ara bana komik şeyler yolluyorlar. Hakikaten çok komik. Sadece onlara bakıp çıkıyorum. Evet, çünkü dediğim gibi çok fazla meşguliyetim var ve ben bu dönemi biraz böyle geçirmek, kalan yarım işlerimizi tamamlamakla ilgiliyim. Ve bu arada şöyle şeyler de yapıyorum. Mesela bu dönem biraz tabii kitap yazdığım için yorulduğumu hissettim. Belki bu havaların ani sıcaklığı, bünyemizin alışık olmadığı bu sıcaklık bizlerde bir yorgunluk da yapıyor olabilir. Dolayısıyla ben biraz kafamı sakinleştirmek, daha böyle hafif bir şeyler okumak adına bir kitapla karşı, daha doğrusu almıştım. Onu okumaya sıraya koydum. Daha doğrusu öne aldım. Öne aldım. Başka kitaplar vardı elimde. Daha böyle biraz ağır, daha biraz hani odaklanmanız gereken bir şeylerdi. Dedim ki yok Şebnemciğim, sen birazcık şimdi böyle bir hafif bir şeyler yap. Çünkü bir taraftan ağır bir şeyler yapıyorsun. Onun için bugün size o kitabı tanıtacağım. Henüz sonuna gelmedim ama o kadar sevdim, o kadar sevdim. Beni o kadar mutlu etti, güldürdü. Yani o kadar tatlı tarifler var ki kitabın içinde. Ben oradayım efendim. Her akşam aynen hani şey olur ya, böyle dizi seyrederiz. Ay bir sonraki bölümü için böyle Allah'ım iple çekeriz o günü falan. Beni öyle yaptı. Çok keyif aldım. Romantik komedi tarzında çok güzel bir kitap. Öyle ki kitabı yazarken aralarda da mola verip bu kitabı okuyorum. Çünkü gerçekten sonunu çok merak ediyorum. Çok keyifli ilerliyor. Çok gülüyorum. Çok gülüyorum. Şimdi o kitabı size tanıtacağım. Eğer olur da sizler de böyle benim gibi biraz kafanız sakinleşsin, yani sakin kalsın ve bir taraftan böyle hafif bir şeyleri de o tempomu bozmayayım, tabii ki bozmayalım, okuyalım. Okumamı devam ettireyim. Biraz da farklı bir tarzda hani olabilir diye düşünüyorsanız bu kitabı size tanıştıracağım. Belki sizler de okumak istersiniz ya da böyle romantik komedi tarzında filmler de var biliyorsunuz, çok keyifli şeyler. Onlardan birini bir tane daha seyredeyim ya da işte okuyayım diyorsanız bu kitabı size tanıştırmak istiyorum bu sebeplerden. Evet, Debbie Macomber yazmış kitabı. Kar Tanelerinin Bir Bildiği Var. Evet, çok güzel bir kitap. Bakın şöyle bir kitap. Çok tatlı. Vallahi o kadar sevdim, o kadar sevdim. Şimdi burada şöyle bir şey var. İki karakter, başka karakterler de var tabii ama kahramanlar bir bayan bir erkek. Çok farklı tarzlarda çalışıyorlar. Ve Bu bayan karakterinin aslında yaptığı çok enteresan bir iş. Evet, çok enteresan bir iş yapıyor. Yılbaşı mektupları yazıyor. Evet, kişiler için özel. Onlarla buluşuyor, sohbet ediyor, ne tarz bir şey istiyor onu öğreniyor ve sevdiklerine yollamak üzere o kişiler için yılbaşı mektubu yazıyor. Çok değişik geldi bana da yılbaşı mektubu yazmak. Yani enteresan bir fikir. Ve bu bayanın bir kız kardeşi var, çocukları var. Ondan sonra ve bu kız kardeşi bir kitap okuyor. Evet, bir psikolog bir kitap yazmış ve çocuklarla ilgili bir davranış biçimi anlatılıyor kitapta. Fakat bu bizim yeni yıl mektupları yazan karakter çok sinirleniyor onun bu görüşlerine. Hiç böyle bir şey olabilir mi diyor, ne kadar saçma diyor falan. Böyle bir şey. Fakat sonrasında çok enteresan şekilde bir tanışma oluyor. Tanışmanın arkasından neler neler oluyor. Anlatamam size, çok komik, çok keyifli. Ve bakın, hayatta hiçbir buluşma, hiçbir tanışma kesinlikle tesadüf değil. Değil mi? Biz bunu artık herhalde hepimiz biliyoruz. Öyle, öyle, gerçekten öyle. Yaşayacağımız bir şey var, öğreneceklerimiz var. Ya da belki işte ön yargılarınız varsa belki bu yolla dönüşecek. Öyle değil mi? Çünkü ön yargılar var. Burada öyle anlatılan şeyler var. Dolayısıyla bunlar çok keyifli. Ay, kitaba bayılıyorum. Şu anda şu videoyu bitirsem de biraz okusam mı diye de düşünüyorum. Aslında dışarı çıkmam lazım. Havanın güzelliğini de pek kaçırmak istemiyorum. Çok güzel bir hava. Ondan sonra onun için biraz da bazı işlerim var. Bir görüşmelerim de olacak. Onun için belki akşama sabırsızlıkla bekliyorum. Evet efendim, kitaplar gerçekten hangi tarzda olursa olsunlar, ara sıra değişik tarzları da okumak çok keyif veriyor insana. Böyle bir canlanıyorsunuz, bir enerjiniz değişiyor. Hakikaten ama sonuç olarak okumak çok güzel ya. Vallahi billahi inşallah hepimiz bolca okuyalım efendim. İnşallah benim kitaplarımı da okur ve ne bileyim küçücük yorumlar yazarsınız. Bazen öyle düşünüyorum, biliyor musunuz? Yani insanların benimle ilgili olduğu konuların içinde en önde kitaplarım olsun istiyorum. Öyle istiyorum. Çünkü ben ürettim çok güzel şeyler. Benim için çok değerli. Dolayısıyla okunsun tabii ki istiyorum. Her yazar bunu ister. Öyle mi? Tabii ki öyle. Dolayısıyla zaten bunu okuduğunuzda sizlerin alacağı o keyif beni mutlu edecek olan şey bu.
Tek mutlu edecek olan şey bu. Dolayısıyla sizin de mutlu olmanızı istiyorum. Ya da oralardan okuduğunuz bir cümle, bir paragraf ya da öğrendiğiniz bir kelime benim mutluluğum olacak. Birlikte mutlu olacağız inşallah. Umarım bir gün kitaplarımla da ilgili benimle küçük böyle notlar, mesajlar alırım diye umuyorum. Evet, hepinize gönülden güzel bir hafta diliyorum. Haftayı inşallah çok güzelliklerle kapatırız. Hafta sonumuz da güzel olsun inşallah. Sağlıklı olsun, huzurlu olsun, mutluluklu olsun. Ülkemiz Allah'ım korusun, kollasın. Çok seviyorum ülkemi. Vallahi bakar mısınız şu havanın güzelliğine? Bütün yurtta öyle. Sadece doğu halen karlıymış. Evet, oralarda çok kar var. İnşallah onlar da en kısa zamanda güneşli günlere kavuşurlar. Evet efendim, her birinize umut dolu, umut dolu, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Tekrar görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Bay bay.